Ah, merhaba. Arkadaşlarım sonra oyun oynamaya gelecekler. Hava çok güzel. Bahçede oynayacağız. Gidip güzel bir kaydırak aldım. Ah. Oo. Hay aksi. Top havuzunun havası inmiş. Topları buradan almalıyım. Aa, bu oyuncakların burada ne işi var? Başka oyuncaklar da var. <laughs> Bu oyuncakları yerlerine koymalıyım. Sizce bu nedir? Evet, bu halka piramidin halkası. Bu bir barkod okuyucusu. Onun yeri neresi? Evet, bu süpermarkete ait. Bakalım 4 numaralı araba nereye aitmiş? Bakın burada arabalar var. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 4 numaralı arabanın yeri burası. Bu ayakkabı çok güzelmiş. Ne yazık ki bana olmuyor. Bunu kim kaybetmiş olabilir? Bebeklerden biri mi? <laughs> Evet. Tada! Son olarak puzzle parçasının yerini bulmalıyız. Bakın burada bir sürü puzzle var.
Bu bir polis arabası. Bakalım, bu puzzle'da sadece dinozorlar var. Bunlar hayvanlar, sayılar, prensesler ve araçlar. Onun yeri burası. Bütün oyuncaklar yerli yerinde. Şimdi gidip top havuzunu şişirebilirim. Evet, arkadaşlarım için artık bahçe hazır. Görüşürüz.